Simpra Inventory Menü Mühendisliği Raporu. P O S tarafından gelen satışlar doğrultusunda menü mühendisliği raporu ile satış mallarımızı sınıflandırıp yönetebiliriz. Bu sınıfları inceleyelim. Eğer satılan ürünün satış miktarı yüksek, karı da yüksek ise bu ürün bizim yıldız kategorimizdeki bir üründür. Satış miktarı yüksek ancak kar oranı düşük ise bu bizim önder sınıftaki bir ürünümüzdür. Eğer satış miktarı düşük ama karlılığı yüksekse bu bizim kaybedenler statüsünde bir ürünümüzdür. Satış miktarı düşük, karlılığı da düşük ise bu bizim sorunlular sınıfındaki ürünümüzdür. Şimdi raporumuzu çekelim. Simpra Inventory'de menü mühendisliği raporuna erişebilmek için raporlar alanından maliyet kontrolleri altından menü mühendisliği raporuna gelinir ve ilgili tarih aralığını seçeriz. Dilediğimiz ambar bazında veya satış malı grubu olarak da filtreleme yapabiliriz. Raporumuzu menü kalemi fiyatına göre birim karı hesapla diyerek de çekebilir, kategorileri grup bazında da hesaplatabiliriz. Ve ardından gönder butonuna basarız. Karşımıza gelen raporda sağ tarafa baktığımızda ürünlerin kar kategorisini, satış miktar kategorisini ve bunların sonucunda hangi kategoriye denk geldiklerini görebiliriz. Örneğin hamburger ürünü ana mutfakta kar kategorisi yüksek, satış miktar kategorisi yüksek, yani kategori olarak yıldız bir üründür diyebiliriz. Raporumuzu yine aynı şekilde yazdırabilir, kaydedebilir ve e-posta olarak gönderebiliriz.